Herkese yeniden merhaba. Uzun süredir buralarda yoktum. Çünkü bu sene üniversiteden mezun oluyorum. O yüzden finallerime ağırlık vermem gerekti. Bir aydır video çekemiyorum yaklaşık. Ama artık finallerim bitti. Bir hafta sonra mezun olacağım inşallah. Kep törenim var bir hafta sonra. Umarım bitirebileceğim üniversiteyi diye umuyorum. Bugünkü videomun konusu da öğrenciler için nasıl kolay para biriktirebiliriz olacak. Ben de bir öğrenciyim ve para biriktirebiliyorum harçlıklarımla, çalışmıyorum. O yüzden size de bazı yöntemlerim var. Onları anlatacağım. Umarım bu yöntemler sizin de işinize yarar. O zaman hemen başlıyorum. İlk olarak tabii ki de bir hedefiniz olması gerekiyor. Çünkü hedefiniz olmadan gerçekten para biriktiremiyorsunuz. Hani durduk yere para birikmiyor yani <laughs> illa bir şey almanız, işte bir şey istemeniz gerekiyor ki para biriktirebilirsiniz. Yani bir hedefinizin, bir amacınızın olması gerekiyor. Mesela bisiklet almak istiyorsunuz kendinize. Onun için para biriktirmek istiyor olabilirsiniz. Telefon almak istiyor olabilirsiniz. Ya da seyahat etmek istiyor olabilirsiniz. Onun için para biriktirmek isteyebilirsiniz. Yani kendinize bu şekilde bir amaç, bir hedef belirlemeniz gerekiyor ki daha kolay para biriktirebilirsiniz diye. Daha sonra bir plan yapmalısınız. Yani parayı nasıl biriktirebilirim, işte nasıl harçlığımdan kalanı koyabilirim, işte neler yapabilirim diye bir planınız olması gerekiyor. Mesela kendinize bir bütçe belirleyebilirsiniz. Bir seyahat etmek istiyorsanız kafanızda bir bütçe vardır. Mesela 10.000 lira bu ülke için işte yeter diye düşünüyorsanız hani kendinize bir miktar da belirlemeniz gerekiyor. Daha sonra kendinize bir kumbara, bir kavanoz, kutu edinebilirsiniz. Benim şimdi size kavanozumu göstereceğim. Benim kavanozum bu şekilde. Bunu kendim yaptım. Daha doğrusu kuzenim yardım etti yapmamda. Süslememde daha doğrusu. Mesela ben bir ülkeye gitmek istiyorum ve onun için para biriktiriyorum. Onun için buraya gitmek istediğim ülkenin ismini yazdım, yapıştırdım. Siz de bu şekilde bir şey yapabilirsiniz kendinize. Bu gözünüzün önünde durunca daha çok motive olursunuz. Ve bu da para atma isteği duyuyorsunuz o zaman. Çünkü bu sizin hayaliniz ve hedefiniz oluyor. Siz de o yüzden bu şekilde bir işte kavanoz, kumbara yapabilirsiniz kendinize. Bunun için de paranızı biriktirebilirsiniz. Emin olun daha zevkli hale geliyor para biriktirmek. Ve şimdi benim nasıl para biriktirdiğimi anlatacağım size. Hepiniz ailenizden bir miktar harçlık alıyorsunuz sonuçta okula giderken, haftalık olsun, günlük olsun bir miktar para veriyor size aileniz. Örneğin mesela günlük 20 lira alıyorsunuz diyelim ve günlük o yemeğe 10 lira, 15 lira ayırıyorsunuz diyelim ya da ve o gün yemeğe 10 lira harcadınız ve 5 liranız arttı. Şu şekilde düşünmeyin, ben o 5 lirayı yarın harcarım diye düşünmeyin. Onu getirin hemen kumbaranızın içine atın.
Bu şekilde para birikiyor gerçekten. Mesela yol paranız oluyordur mutlaka, hani uzağa gidenler için, evi yakın olmayanlar için. Minibüsten artan o işte 50 kuruş, 25 kuruş, onları da yarın harcarım diye düşünmeyin. Mutlaka getirin kumbaranıza atın. Özellikle bozuk para biriktirmeye özen gösterin. Çünkü bozuk para daha kolay birikiyor. Cebinizde o gün harçlığınızdan arttırdığınız, cebinizde kalan bozuk paraları getirin o gün kumbaranıza atın mutlaka. Sonra harcarım diye gerçekten düşünmeyin. Yoksa paranız birikmez. Yani çalışmıyorsunuz, bir yerden geliriniz yok. Harçlığınızdan arttırarak biriktirmeye çalışmanız gerekiyor paranızı. Bir şeylerden kısmanız, ben bir şeylerden kısmıyorum açıkçası. Yine istediğimi yapıyorum, istediğimi alıyorum kendime. Artan paramı sadece biriktiriyorum ben. Mesela kumbaraya günlük 2 lira atmaya özen gösterebilirsiniz. Bu 2 lira, 2 lira, 2 lira ayda çoğalarak size belli bir miktar para olacak kumbaranızda. Ya da işte 1 lira atmaya özen gösterebilirsiniz. Yani o gün kumbaranıza mutlaka bir miktar para bırakın. Günlük olarak bir miktar para atın kumbaranıza. Bir diğer önerim de kitaplarınızı satabilirsiniz. Mesela ben şimdi üniversiteden mezun oluyorum ve elimde bir sürü kitap kaldı dolayısıyla. Bunları eğer kitaplığınızda bekletmek istemiyorsanız satabilirsiniz. Biliyorsunuz uygulamalar var. Telefonunuza bu uygulamaları indirip buradan kitaplarınızı yarı fiyatına satabilirsiniz. Hem sizin için bir bütçe olur. Hem hayal ettiğiniz şeyi almak için, hayal ettiğiniz yere gitmek için, para biriktirmeniz için size güzel bir fırsat olur. Dediğim gibi işte okumadığınız kitaplar olabilir ya da okuduğunuz, satmak istediğiniz kitaplar olabilir. Ders kitaplarınız olabilir. Çünkü üniversite kitaplarının fiyatları biraz pahalı. Onları yarı fiyatına satarsanız daha alıcısı da çıkacaktır eminim. Bu şekilde de kendinize biraz gelir elde edebilirsiniz. İndirimleri de bekleyebilirsiniz. Özellikle makyaj alan kızlar için söylüyorum bunu. Gratis'te, işte Watsons'da, Rossmann'da çok güzel indirimler oluyor. Bunları indirimleri bekleyebilirsiniz bir şeyler almak için. Hani hemen alayım diye düşünmeyin. Tabii kıyafet için aynı şeyi söylemiyorum ama makyaj malzemelerine gerçekten güzel indirimler oluyor. İndirimleri bekleyebilirsiniz. Böylelikle bütçenizden kalan parayı yine kumbaranıza atabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir odanıza bakın. Odanızda işe yaramayan, kullanmadığınız eşyalar var mı? Kıyafetleriniz var mı? Bunları da yine satabilirsiniz o uygulamalardan. Yine onlar da size güzel bir gelir elde eder. Yani elinizde fazla eşyaları çıkarın. Kullanmadığınız eşyalar neden odanızda dursun ki diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi bozuk para biriktirmek daha kolay. O yüzden bozuk para biriktirmeye özen gösterebilirsiniz. Eğer cebinizde o gün 5 lira kaldıysa tabii ki 5 lirayı da atabilirsiniz kumbaranıza. Hani bunu atmayayım, sonra harcarım diye düşünmenize gerek yok. Çünkü bir hayaliniz, bir hedefiniz var. Ona ulaşmak istiyorsunuz ve çalışmıyorsunuz. Ve ailenizden aldığınız harçlıkla bunu biriktiriyorsunuz. Ve kumbaranızı evin güzel bir yerine koyun bence. Ve burada aileniz gördüğü zaman ailenize destek çıkacaktır eminim size. İçine onlar da gelip giderken birazcık bir miktar para bırakırlar. Bu şekilde de daha kolay para biriktirebilirsiniz. Hayallerinize, amaçlarınıza daha çabuk ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim uyguladığım yöntemler bu şekildeydi.
Umarım size de işe yarar bu yöntemler. Dediğim gibi çok bir yöntemim yok. Sadece harçlığımdan arttırdığım paraları biriktiriyorum. Onları sonra harcarım diye düşünmüyorum. Kısacası bu yani. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.